Merhabalar arkadaşlar. Bugün size tepsi mantısı yapacağım. Şimdi yapım aşamasına geçelim hep birlikte. Şimdi burada 2 su bardağı unumuz var. Şöyle koyduk unumuzu. Ortasını şöyle açtık. Şöyle kenarına tuz serpeceğiz. Şöyle yarım tatlı kaşığı şöyle tuzu unun her tarafına gelecek şekilde. Ortasını açtık. Ortasına bir tane yumurta kıracağız. Şöyle kırdık. Şurada bir bardaktan 2 parmak eksik suyumuz var. Bununla ılık suyumuz. Bununla yoğuracağız önce. Önce şu yumurtayı şöyle çok güzel çırpalım. Ondan sonra da yavaş yavaş una yedirelim. Sert bir hamur olacak. Suyu hep bir anda dökmeyeceğiz. Yavaş yavaş yedire yedire. Şimdi yoğurmaya, elle yoğurmaya alalım. Yani hamurunuz cıvık olursa un ekleyebilirsiniz. Biraz sert bir hamur olacak. Bu biraz cıvık oldu. Suyu fazla geldiyse biz buna bir yarım bardak su bardağı, yarım bardak un ekleyeceğiz tekrardan. Yarım bardak daha ilave un koyuyorum. Biraz suyu fazla geldi, cıvık oldu. Şöyle yavaş yavaş sert hamur olacağı için yani 2,5 bardak un koymuş olduk. Hamurumuz şekil aldı. Bayağı bak sert bir hamur oldu. Yani 2,5 un, 2,5 su bardağı una yarım bardak su koydunuz mu tam kıvamında olacak. Ama yumuşak olursa suyu kaçırabilirseniz elinizden un ilave edebilirsiniz üstüne. Şimdi hamurumuz oldu. Üstüne bir nemli bez örteceğiz. Bir 15 dakika dinlenmeye alacağız. Mantımızın içi için önce bir tane soğanı rendeledim ince ince. Ondan sonra da bir diş sarımsak rendeledim içine. Şimdi burada 150 gram da kıymamız var.
Onu koydum. Bir yemek kaşığı da sıvı yağ koydum. Baharatları koyacağım. Karabiber, sumak, kimyon, pul biber, isot. Siz arzunuza göre ve bunları karıştıracağız. Mantımızın içine koyacağız bunları. Son olarak da şöyle yarım tatlı kaşığı tuz koyduk. Onu da karıştıralım. Bir böyle bir küçük karıştırdınız mı yeter. Bunu da kenara alalım. Şimdi yufkasını açmaya gelelim sıra. Şimdi 15 dakika beklettik hamurumuzu. İki parçaya böldük. Şimdi bir tanesini açmaya geleceğiz. Birini de gene tekrar beklemeye alacağız. Unlayıp böyle unlayacağız. Şimdi bunu açalım. Altına un koyacağız. Üstüne de bolca unumuzu serpeceğiz. Ve bunu açacağız şimdi. Yufkamızı açtık. Bak şu şekilde kalınlığı olacak. Şimdi iki parmak iki parmak eninden boyundan iki parmak olarak keseceğiz. Şöyle iki parmak kalınlığında keseceğiz. Şu çok küçük olmayacak şekilde şu şekilde mantı hamurumuz şeyimizi yufkamızı kestik. Şimdi içinden şöyle içine şöyle kaşıkla koyacağız. Şöyle iki kenarından şöyle ortası açık kalacak şekilde şu şekilde olacak ve tepsiye dizeceğiz. Şöyle şu şekilde tepsiye böyle dizeceğiz. Şimdi sosunu yapıyoruz mantımızın. Bir yemek kaşığı sıvı yağ koydum. Zeytinyağı koydum. Bir yemek kaşığı da tereyağı koyuyorum tenceremin içine. Şimdi 4 kaşık yağımız eridi. 4 kaşık da domates sosumuzu koyuyoruz. Şöyle yemek kaşığı. 1, 4. Ve bunları bir güzel pişireceğiz biraz. Sonra da bir bardak sıcak su koyacağız üstüne. Tuzunu koyacağız. Pul biberini koyacağız. Bir diş sarımsak koyacağız. Bir diş sarımsak da ince ince kesiyorum içine, sosumun içine.
Şimdi de bir bardak sıcak su koyuyorum. Ve bunu kaynadıktan sonra mantılarımın üstüne dökeceğim, fırına vereceğim. Şu şekilde dizdiğimiz mantının, tepsiye dizdiğimiz mantının üstüne hazırladığımız sosu her tarafı gelecek şekilde dökeceğiz ve 15 dakika fırında pişireceğiz. Sosumuzu döktük, fırına vereceğiz. Şimdi herkesin fırını farklı derecede pişirdiği için dakika vermiyorum. Suyunu çekene kadar, üstü kızarana kadar pişireceğiz. Şimdi yoğurtunu istediğiniz kadar siz koyabilirsiniz. Ben şimdi 2 kaşık şöyle ortasına sarımsaklı yoğurtumuzu şöyle koydum. Yoğurt koyduk ya, üstüne de şöyle bir küçük sos koyacağız. Yeter. Afiyet olsun herkese.